Orada yeşil, yumuşak çimenlerin üzerine oturmuş, gözlerinden birbiri ardısıra yuvarlanan gözyaşları arasından bana bakıyor, bir eliyle bacağını tutarken öbür elini bana doğru uzatıyordu. Üzerinde mavi renkli bir hırka vardı. Hırkanın kolunun ağzı geriye, kendi üzerine kıvrılmıştı. Ona doğru ilerledim. Fakat beni karşılayan gözlerinin gerisindeki acıdır. Bu acıya vereceğim cevap ne olacak? Bu acıyı avcumun içerisinde tutup yatıştırmaya, bağrına basıp uyuşturmaya, onunla paylaşmaya mı çalışacağım? Çünkü kendi kendime diyorum ki işte o orada mevcut, bu acı işte orada, karşımda bir gerçek. Fakat ona doğru ilerlerken çimenlerin sarı yeşil parıltısı gözlerimi kamaştırdı. Gerideki bahçe duvarını gözden saklayan mor leylaklardan etrafa hafif, serin bir koku yayılıyordu. Elini tuttum. Islak, yapışkan, titreyen bir eldi avucumun içerisine gelen. Parmaklarıyla elimi sımsıkı kavrayıp bütün kuvvetiyle tutundu. "Bak," dedi, "ne yaptım? Bak, ne oldu?" Birbirine sımsıkı yapışmış titreyen dudaklarına, parıl parıl buğulanmış yaşların gerisinde garip, dokunaklı bir ifadeye boğulmuş gözlerine baktım. Evet, gözlerinin gerisinden beni karşılayan, beni karşılamaya çabalayan elimin altındaki bu ıpıslak, sımsıcak titreyen acıdır. Bir tarafa doğru öyle uzanmış kalmış bu bacağın ta içerisinden, kemiğin tam ortasından, etrafından kabarıp gelen, bütün vücudu geçip beynin içerisinde yayılan, gözlerin arkasını dolduran, gözlerin ince, şeffaf parlak perdesine dayanıp gözlerin gerisini karartan çılgınca acı. Ona nasıl ulaşacağım? Varlığına nasıl nüfuz edeceğim? İşte orada gözlerinin gerisinde beni bekliyor. El ele tutuşup leylakların birden ağırlaşan kokusu içerisinde beraberce karışmamızı bekliyor. Ne oldu, nasıl oldu? Düştüm. Nasıl düştünüz? Düştüm, acıyor. Çok mu fena? Birden elimi bıraktı. Etekliğini yukarı doğru çekip elleriyle bacağının üzerine bastırdı. Bacağının dizine kadar kısmı yer yer kırmızıyla karışık, bir nevi esmer renkte ve sert görünüşlü, dizinden yukarısı bembeyaz ve yumuşaktı. Elimi uzatsam bu andaki bu tuhaf biçimli, tuhaf renkli, tuhaf görünüşlü et parçasının üzerine koysam, belki onu yumuşak bulacağım. Parmaklarımın ucu hafif içeri doğru gömülecek. Beyaz derinin ince sertliğinden sonra etin hafif sıcaklığı parmaklarımın arasında oynayıp avucuma yayılacak.
Fakat elim orada ne bulacak? Aradığım, elde etmek istediğim elimin altındaki bu yumuşak, biçimsiz, şekilsiz, manasız cismi için için yakan, kavuran, çılgına döndüren acıdır. Her zamanki ağırbaşlı, sakin, vakur, simsiyah gözlerini sanki ta içerisini görüyormuş gibi insanın yüzüne diken bu kibirli kıza, daha dün tanıdığı yabancı erkeğin yanında, gün ışığında, bacaklarını çırılçıplak ve bembeyaz açtırtan acıdır. Elimi uzatsam, elimin altında bu acıyı bulacak mıyım? Söyleyin dedim, size nasıl yardım edebilirim? İçeri girmenize yardım edeyim mi? Yoksa azalıyor mu? Burada biraz daha kalmak mı istersiniz? Üzerindeki mavi hırkanın düğmeleri beyaz kemikten diye düşünüverdim birden. Etraflarında iki sıra incecik oymalar var. Sağ elinin orta parmağında altın nişan yüzüğü, elmas kakmalı. Şimdi benim yerimde o uzun boylu, dalgın, hazin bakışlı adam olsaydı, avazı çıktığı kadar bağırmamak için müthiş bir irade kuvveti sarf ederek biraz sakinleşmiş bir sesle, "Lütfen yardım edin de" dedi. "Şu arka bahçedeki şezlonga kadar gideyim. Belki biraz sonra azalır." Ona doğru eğildim. Elimle koltuklarının altından tutup ayağa kalkmasına yardım ettim. Sonra o bir kolunu benim boynumun, ben bir kolumu onun belinin arkasına dolayıp yan yana şezlonga doğru yürüdük. Ilık sabah güneşi, şezlongun tek başına durduğu, adeta birisini beklediği yerde çimenleri yeşilli sarılı bir parıltıya boğulmuştu. Gökyüzü masmavi ve bulutsuzdu. Onun hırkasının mavi yününü boynumda hissediyordum. Birden tam karşımdaki evin kapısı gürültüyle kapandı. Yanı başımda, kollarımın arasında ılık, hafifçe ıslak, hafifçe titreyen bir ağırlık vardı. Bu ağırlık şimdi, şu anda bütün mevcudiyetiyle bir tek şeyle meşgul, bir tek şeyin hakimiyeti altında ve benim yanı başımda, kollarımın arasında, avucumun altındadır. Fakat ona hakim olan şey, o nerede? O ne biçim bir şey? Ona nasıl erişeceğim? Beni ondan ayıran, ona bu kadar yakınken beni ondan o kadar uzak tutan engeli nasıl aşacağım? Nefesini yanağımda hissettiğim, gözyaşları elime bulaşan, sıcaklığı, sertliği, ağırlığı vücuduma yaslanan bu vücudu benden ayıran, ayrı tutan ne? Halbuki onun şezlonga oturup arka üstü yaslanmasını, gözlerini kapatıp derin derin nefes alışını gördüğüm anda güneşin sıcaklığında biliyordum ki göz kapaklarının altında ve göğsünün inip kalkışında beni karşılayan hala o acıydı.